Ahmet Bey, siz bu kurtarma römorkörlerinden 4 tane yaptınız. İkisi burada, ikisi denizde, öyle anladım. <laughs> Kıyı Emniyeti böylece iki yerine 4 tane römorkör almış oldu. Tabii gerçekten benim sağımda çok güzel bir görsel şölen var İstanbullulara ve değerli misafirlerimize. Allah eksikliklerini vermesin. Allah Teala onları korusun, kollasın inşallah. Değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli denizci kardeşlerim, mesai arkadaşlarım, sektörümüzün değerli temsilcileri, yine denizcilik sektörümüzde kamudan ve özelde görev yapan değerli misafirlerimiz, 2025 yılının son günlerini idrak ederken iki acil müdahale römorkörüyle 6 kılavuzluk hizmet botunu Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüzün güçlü filosuna katmanın gururunu ve heyecanını paylaştığımız bu özel törende sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, denizlerimiz elbette bizim mavi vatanımızdır. Ve bugün Türkiye bir kaptanın oğlu olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gerek coğrafyamızın gerek dünya deniz ticaretinin geleceğini inşa etme noktasında çok ciddi bir mesafe kat etmiştir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hayata geçirdiğimiz tüm proje ve çalışmalarımız Türkiye'nin uluslararası denizcilik arenasındaki yerini ön sıralara taşıyarak gurur verici başarılara yelken açmıştır. Ve geride bırakmak üzere olduğumuz 2025 yılı Türk denizciliğinin altın yılı olarak da tarihe geçmiştir, tarihe not düşmüştür. Bakın 2002'de sadece 8,9 milyon deadweight ton ile 17. sırada yer alan Türk Deniz Ticaret Filomuzu Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla 2203 gemiye ve 53,1 milyon deadweight tona ulaştırarak dünya sıralamasında ilk 10 sıraya gelmiştir. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Elbette bu bize yeterli değil. Elbette yeterli görmeyeceğiz. Daha üst sıralara beraber inşallah denizcilik sektörümüzle gayret edeceğiz.
550 bin deadweight ton olan tersane kapasitemizi 4,79 milyon deadweight tona, 37 olan tersane sayımızı 85'e, balıkçı barınağı sayımızı 178'den 400'ün üzerine, yine 152 olan tersane sayımızı, liman sayımızı 217'ye ve 8500 olan yat bağlama kapasitemizi de yaklaşık 26 bine çıkarmış durumdayız. Dünyanın en fazla konteyner elleşlenen ilk 100 limanı arasına Aliağa Limanımızı da bu yıl eklemiş olduk. Böylece 5 tane limanımız ilk 100 konteyner limanı arasına girmiş oldu. Ayrıca yine bu yıl Antalya Demre Yat Limanı ile Gazipaşa Yat Limanı'nı da hizmete aldık. Denizcilik sektörümüzün hizmetine sunduk. Denizcilik alanında karar verici ülkeler arasında saygın bir konuma yükselttiğimiz ülkemizin uluslararası denizcilik arenasındaki yerini ön sıralara taşıyarak gurur verici başarılara da imza atmaya beraberce devam ediyoruz. En son Londra'da düzenlenen Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün 34. Genel Kurulu'nda İMO Konsey üyeliğine 139 ülkenin desteğiyle üst üste 14. kez seçilmiş olduk. Yani 1999 yılından beri aralıksız konsey üyesiyiz. Ülkemizin 65. Denizcilik Anlaşması'nı Umman Sultanlığı ile bu yıl içerisinde yine imzalayarak hayata geçirdik. Gelinen noktada ülkemiz denizcilik sektöründe bölgesel bir güç olmanın ötesine geçerek küresel ölçekte iddiasını büyüten bir aktör konumuna kararlı adımlarla devam etmektedir. Türkiye stratejik konumu, büyüyen filosu, gelişen liman ve tersane altyapısıyla denizcilikte dünyada etkisi artan önemli ülkeler arasına girmiş durumdadır. Kıymetli denizci arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, tüm bu başarılarla birlikte denizlerimizde seyir, can, mal ve çevre emniyetine de büyük önem veriyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki dünyanın en önemli boğazları olan İstanbul ve Çanakkale boğazlarının kontrolünü elinde tutan ülkemiz, Akdeniz ve Karadeniz havzasındaki ülkelerin deniz ulaşımı ve uluslararası ticaret faaliyetleri açısından anahtar konumdadır. Türk boğazları, Karadeniz ve Akdeniz ekonomik havzaları başta olmak üzere tüm dünya için önemli bir su yolu ve enerji geçiş koridorlarından birisidir.
Boğazlarımızda ne kadar yoğun bir gemi trafiği olduğunun daha iyi anlaşılması amacıyla bazı istatistiki bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın 2025 yılı Kasım ayı sonuna kadar İstanbul Boğazı'ndan 36.978, Çanakkale Boğazı'ndan 40.874 olmak üzere toplamda 77.852 gemi hareketi, gemi geçişi gerçekleşmiştir. 11 ayda bu gemilerle 401 milyon tonu petrol gibi tehlikeli yük olmak üzere toplam 911 milyon ton yük taşınmıştır. <coughs> İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapan 36.978 geminin %61'ine, Çanakkale Boğazı'ndan geçiş yapan 40.874 geminin %54'üne, yani toplam 44.601 gemiye Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüz eliyle kılavuzluk hizmeti verilmiştir. 2025 yılının ilk 11 ayında 193 can kurtarma operasyonu ile 611 kişinin hayata bağlanmasına vesile olduk. Yine bu yıl 25 gemi kurtarma operasyonunda da başarıyla bu operasyonları icra ettik. Ve bu başarılı operasyonlardan bir tanesi de biraz önce Genel Müdürümüzün de bahsettiği gibi hiç şüphesiz 28 Kasım tarihinde Mısır'dan Rusya'ya seyir halindeyken Karadeniz açıklarında saldırıya uğrayan Kairos isimli tankere gerçekleştirdiğimiz kurtarma operasyonu olmuştur. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz Sahil Güvenlik Komutanlığımızla tam bir koordinasyon içerisinde büyük bir özveri ve profesyonellikle hareket ederek gemide mahsur kalan 25 deniz insanını, mürettebatı burnu kanamadan sağ salim karaya çıkarmayı başarmışlardır. Türkiye'nin deniz emniyeti konusunda üstün standartlarını, kriz yönetimindeki yetkinliğini ve uluslararası sulardaki sorumluluk bilincini tüm dünyaya bir kez daha güçlü bir şekilde bu olayla da göstermiştir, ilan etmiştir. İşte bu yalnızca ulusal sınırlarımızla sınırlı kalmayan, uluslararası denizcilik camiasında da yankı bulan, takdir edilen ve örnek gösterilen büyük bir başarı ve önemli bir operasyonun ta kendisidir. <coughs> Bu kahramanca müdahalede emeği geçen tüm denizcilerimize, Kıyı Emniyeti'nin genel müdürümüzden en alttaki ekibine, koordinasyonu sağlayan kurumlarımıza ve fedakar çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum. Bu başarılar mavi vatanımızın güvenliğini sağlama konusunda sarsılmaz kararlılığımızı, teknik kapasitemizi ve insani değerlerimizi en güzel şekilde ortaya koymuştur. Ben tekrar bütün denizcilerimizi, kıyı emniyetindeki arkadaşlarımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Allah-u Teala sizleri korusun, kollasın. Denizcilik sektörümüzün değerli temsilcileri, bu tür tehlike arz eden durumlara karşı bakanlık olarak denizlerimizde seyir emniyeti, can, mal ve çevre güvenliğini artırmaya yönelik yatırımlarımızı tüm hızıyla sürdürüyoruz. Gemi trafik hizmetleri merkezlerimizi ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüzü geliştirecek ve güçlendirecek yatırımları daha da artırıyoruz, artırmaya devam ediyoruz. Çünkü ülkemizin deniz ticaretindeki büyüme stratejisi, denizcilik sektöründe uluslararası arenada daha fazla söz sahibi olmayı hedeflemektedir. Sadece ticari anlamda büyümeyi değil, aynı zamanda denizlerimizin güvenliğini, seyir emniyetini ve çevre koruma standartlarını da en üst seviyede tutmaya gayret ediyoruz. Bu kapsamda Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüz görev ve sorumlulukları en üst düzeyde yerine getirmek için sürekli olarak gelişen teknolojiye ayak uydurmakta ve filosunu her geçen gün güçlendirmektedir. Bunu teminen Türk tersanelerinde inşa edilen 2 acil müdahale römorkörü ile 6 kılavuzluk hizmet botunu beraberce bugün inşallah hizmete alıyoruz. Böylece filomuzdaki gemi sayısını 109'a çıkarmış oluyoruz. Acil müdahale ve kurtarma operasyon kabiliyetlerinin artmasında etkin bir rol oynayacak olan bu yeni römorkörlerimiz ve kılavuzluk hizmet botlarımız, Genel Müdürlüğümüzün deniz güvenliği ve çevre koruma çabalarına önemli katkı sağlayacaktır. Denizlerimizin tüm zorlu şartlarında çevresel hassasiyet ile insan hayatı için özverili bir şekilde görevlerini sürdüren uzman ve deneyimli personelimiz ile birlikte her türlü acil duruma 7/24 hazır bir şekilde hizmet vereceklerdir. Dolayısıyla bu yeni 8 gemimiz hayırlı uğurlu olsun tekrardan değerli kardeşlerim.
Değerli katılımcılar, son 23 yılda Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüze yaklaşık 506 milyon dolarlık yatırım yaptık. Bu yatırımların deniz araçlarına yapılan kesimi ise yaklaşık 392 milyon dolardır. Bu yapılan yatırımlara karşılık ise sadece römorkörlerle 2025 yılında yaklaşık 152 milyon dolarlık gelir elde ettik. Yani yaptığımız yatırımı 2-2,5 yıl gibi bir süre içerisinde geri kazandırıyoruz. Sektörümüzün değerli temsilcileri burada. Herhalde bundan daha karlı bir yatırım olmaz. Onun için biz bu yatırımlara devam edeceğiz. Yerli römorkörlerimizin yanı sıra teknolojik yatırımlarımız da hız kesmeden devam ediyor. Hem filomuzu hem de teknolojimizi millileştiriyoruz. Gemi trafiğinden kaynaklı risklerin minimize edilmesi için akıntı ölçüm sistemimizi TÜBİTAK MAM ile birlikte 2017 yılında İstanbul Boğazı'nda, 2024 yılında ise Çanakkale Boğazı'nda hayata geçirdik. Bugün kullanmakta olduğumuz gemi trafik sistem radarlarının 3 adedini geçtiğimiz yıllarda millileştirerek faaliyete geçirdik. Yine 8 adedini de önümüzdeki yıllarda Aselsan tarafından geliştirilen radarlarla millileştireceğiz. Yine kıyılarımızda deniz güvenliğini artırmak adına ülkemizin dört bir yanında denizlerimize yol gösterip ışık tutan 42'si tarih olmak üzere 488 deniz fenerimizi bir program dahilinde restore etmeye devam ediyoruz. <coughs> Türkiye Yüzyılı vizyonumuz <clears throat> bu doğrultuda mavi vatanımızın her köşesinde yerli ve milli hamlelerimiz artarak devam edecektir. Değerli arkadaşlar, sektörümüzün değerli temsilcileri, bu düşüncelerle teslim aldığımız römorkörlerimizin ve botlarımızın yapımında emeği geçen yüklenici firmamız Uzmar Tersanelerinin yöneticilerine, mühendis arkadaşlarıma, işçi kardeşlerime ve emeği geçenlere huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ülkemiz denizlerinde daha güvenli bir geleceğe doğru attığımız her adımda işbirliği ve dayanışma ruhumuzu daha da güçlendireceğimize olan inancımızı yineleyerek bu yeni römorkörlerimizin ve botlarımızın Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüze hayırlı olmasını diliyorum. Provaları neta, rüzgarları kolayına olsun. Allah selamet versin. Şimdiden Ayrıca şimdiden tüm çalışma arkadaşlarımızın ve milletimizin, denizcilerimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Allah-u Teala kazasız, belasız bir yıl tamamlamayı ve yeni yıla bu şekilde de girmeyi hepimize nasip etsin. Kalın sağlıcakla.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz Sayın Bakanım. Bir süre daha müsaadelerinizle sahnemizde misafir etmek isteriz sizi. Hediye takdimimiz, ardından duamız ve kurdela kesimimiz gerçekleştirilecektir. Bu arada değinmeden geçemeyeceğim Sayın Bakanım. Bir yandan da ekranda muhteşem bir boğaz manzarası eşliğinde kıyı emniyetimizin unsurlarını takip ettik, izledik. Onlara da bir alkış gönderelim buradan. Teşekkür ediyoruz. Ve efendim Sayın Bakanımıza takdim edilecek hediyeyi sunmak üzere Uzmar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Noyan Altuğ ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürümüz Sayın Bankaoğlu'nu davet ediyoruz. Efendim sizleri bırakmayalım ve değerli protokolümüzü römorkörlerimizin ve kılavuzluk hizmet botlarımızın teslimi için okunacak dua ve ardından kurdela kesimi için sahnemize davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Kuzguncuk Camii İmamımız Sayın Aydın Vatan'ı da davet ediyoruz duamız için. Efendim mikrofon burada geliyor hemen.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, şu anda burada kıyı emniyetimize katılan, dahil edilen römorkörlerimizin teslim töreninde bulunuyoruz. Ya Rabbi, kıyı emniyetimize teslim edilen bu römorkörlerimizi vatanımız, milletimiz için hayırlı eyle. Römorkörlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Bu sektörde hizmet veren kardeşlerimizi her daim başarılı ve muzaffer eyle. Bu sektörde emek veren, gayret gösteren kardeşlerimizi daima başarılarını daim eyle. Onlara güç ve kuvvet ihsan eyle.
Bu sektörde hizmet veren, devletimize, milletimize hizmet eden devlet büyüklerimize de işlerinde güç ve kuvvet ihsan eyle. Onları her daim başarılı eyle. Vatanımıza, milletimize, devletimize dirlik ve düzenlik ver. Bu güzel vatanımızdan birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde kıyamete kadar yaşamayı da bu millete nasip eyle. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Bir vesileyle de denizcilik camiasına hizmet etmiş, bu sektörde hizmet vermiş, ahirete intikal etmiş kardeşlerimize de rahmet eyle. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Evet efendim, kurdelamız da geldi. Hayırlısıyla kurdelamızı keseceğiz. Ve 6 unsurumuzu, ikisi kurtarma römorkörü, 6'sı kılavuzluk hizmet botu, 8 gemimizi kıyı emniyetinin hizmetine sunuyoruz bu törenimizle birlikte.
Hazır mıyız arkadaşlar? Allah-u Teala kazasız belasız kurtarmayı ve güzel kullanmayı ve güzel hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun efendim kıyı emniyetimize. Bir de toplu fotoğraf alacağız kıymetli protokolümüzle birlikte.